Merhaba Yengeç Burçları ve Yükselen Burcu Yengeç olanlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağdaş Kapukaya. Bu videoda başlıktan da anlayacağınız üzere 2026 yılının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğim. 2026 yılını öyle bir analiz edeceğim, öyle bir detaylı bir şekilde aslında yorumlayacağım ki deyim yerindeyse böyle tamamen fonksiyonunu, integralini alacağım. 2026 yılı içerisinde neler deneyimleyebilirsiniz hayatınızda? Hangi dönemlerde, hangi durumlar daha fazla ön plana çıkıyor? Bunları açıklamaya çalışacağım. O yüzden uzun bir video olacaktır ve mümkünse boş olduğunuz bir zaman içerisinde elinize kağıt kalem alıp notlar tutarak, hatta bir yanınıza da bir kahve alırsanız çok daha faydalı ve keyifli olacak bir video. Şimdi 2026 yılı için bir kere her şeyden önce şunu söyleyebilirim. Hayatınızda, profesyonel hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Toplumsal konumunuz, kariyeriniz ve statünüzle bağlantılı yeni bir yapılanma süreci oluşmaya başlayacak ve bu süreç takip eden 35 yıllık upuzun bir dönemi açacağınızı gösteriyor. Bu noktada toplumsal boyuttaki kimliğinizi yeniden inşa ediyor olacaksınız. Hem önemli sorumluluklar alacaksınız hem büyük inisiyatifler üstleneceksiniz ve genel anlamda 2026 yılı içerisinde atacağınız adımlar hayatınızın temellerini aslında yeniden belirliyor olacak. Şimdi 2026 yılını değerlendirmeye başlamadan önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek oluyoruz. Eğer ki hani bu şekilde desteklerinizi esirgemezseniz ekstra olarak da çok teşekkür ederim. Onun dışında 2026 yılı içerisinde hayatınıza rehberlik etmesi adına bir danışmanlık almak isterseniz, benimle iletişim kurmak isterseniz açıklama bölümüne WhatsApp numaramı bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi tekrardan 2026 yılına dönecek olursak. 26 Ocak tarihinde Neptün Koç burcuna geçiyor. 14 Şubat tarihinde de Satürn Koç burcuna geçiyor. Şimdi bu iki ağır hareket eden gezegen haritanızın tepe alanına, en yüksek alana geçiş yapıyor olacak. Bu noktada bir kere şunu söyleyebilirim. Kariyerinizle ve toplumsal statünüzle bağlantılı yepyeni bir döneme giriş yapıyor olacaksınız. Hayatınızda hem yeni sorumluluklar olacak ve bu aldığınız sorumluluklar da sizi oldukça büyütmeye başlayacak. Bu noktada toplum önünde daha görünür olma fırsatlarınız ön planda. Özellikle alacağınız kararlar, atacağınız adımlar sesi, yankısı oldukça büyüyebilir. Bu durum hayatınızda yeni bir işe başlamak, Belki mevcut iş yerinizdeki görevinizi sonlandırıp yeni bir işe, kariyere, yeni bir mesleki alana geçiş yapmak açısından önemli olacaktır. Hani bu noktada mesleğini değiştirmek isteyen, çalışma sektörünü değiştirmek isteyen yengeçler ve yükselen yengeçler açısından çok güzel imkanlar 2026 yılı ile birlikte sizleri bekliyor olacak. Tabii bu süreç aynı zamanda hem patronlarınızla hem önemli kişilerle, kalburüstü kişilerle hem de resmi kurumlardaki önemli kişilerle iletişimlerinizi arttırıyor. Burada belli destekler alabilirsiniz size hayatınızdaki bazı hedeflerinizi gerçekleştirirken. Hani belki kendi işinizi kuracaksınızdır. Bu yeni işinizi kurarken belli başlı kişilerden destek alabileceğiniz, fırsatlar yakalayabileceğiniz durumlar oluşacaktır. Burada resmi işlemlerinizde önemli halledeceğiniz konular gündeme geliyor. Resmi idarelerle, evraklarla bağlantılı bir takım işlemler ön plana çıkıyor. 17 Şubat tarihine geldiğimizde yılın ilk tutulması gerçekleşecek. Bu tutulma haritanızda daha çok paylaşımların bulunduğu alanda gerçekleşiyor. Kova burcunda gerçekleşiyor. Özellikle sizler için hayatınızda maddi anlamda alacak vereceklerinizin güncelleneceği, yenileneceği ve alma verme dengenizle bağlantılı yeni bir gündemin ön plana çıkacağını gösteriyor. Burada borçlarınızı ödemek açısından çok güzel fırsatlarınız var. Alışverişler yaparak karşılıklı kazan kazan durumlarını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda bir takım miraslı konular gündeminize gelebilir. Buradan bazı kazançlarınız oluşmaya başlayabilir. Zamanda yaptığınız yatırımların güzel geri dönüşlerini, güzel sonuçlarını toplayabilirsiniz. Özellikle hani bu tutulma hayatınızda riskli kararlar alarak sansasyonel ve böyle hani kaoslu durumlardan fırsat sağlamaya başlayacağınızı gösteriyor. Bu açıdan genel anlamda gökyüzündeki aslında rüzgarın yönü özellikle kariyerinizi güçlendirmek, maddi anlamda genişlemek açısından sizlere doğru esiyor olacak. 3 Mart tarihine geldiğimizde ise gökyüzünde yılın ikinci tutulması Başak Burcu'nda ay tutulması gerçekleşiyor. Bu tutulmayla birlikte bu zamana kadarki bir takım belki yazı çizi işlerinizi ya da o bahsettiğim resmi işlemleri sonlandırıyor olacaksınız. Bazı projeler artık sonuca eriyor ve miladını dolduruyor olacak. Hani uzun süredir üzerinde vakit harcadığınız, sorumluluk üstlendiğiniz, kafaca yoğun olduğunuz konuları aslında sonlandıracağınız bir zaman dilimi. Bu süreçte tabii ki yakın çevrenizle de bağlantılı bir takım sonuçlar edineceksiniz. Kardeşlerinizle, arkadaşlarınızla, kuzenlerinizle bağlantılı diyaloglarınızda artık konuların netleşeceği, sonlanacağı ve daha geri dönmeyecek bir şekilde kapanacağı bir döneme giriş yapıyor olacaksınız.
Bu aslında sizi rahatlatıyor çünkü yakın çevrenizdeki paylaşımlarınızda bir eleme yapmanızı da sağlayacak. Hani size destek olan, size fırsat tanıyan kişileri hayatınızda tutmak isteyeceksiniz doğal olarak. Bu noktada şunu da söyleyebilirim. Özellikle ticari anlamda çok bereketli bir ay tutulması bu. Zaten yılın ilk günleriyle birlikte bu Satürn ve Neptün'ün haritanızda tepe alana geçiş yapıyor olmasıyla birlikte kariyerinizde önemli bir oluşum gerçekleşecekti. Ticari anlamda büyük başarılar ve kazançları da beraberinde getirecek bir ay tutulması söz konusu olacak. İlkbahar dönemine geldiğimizde 2026 yılında havalar ısınmaya başladıkça böyle gökyüzünde önemli bir dönemde söz konusu. Burada Uranüs'ün burç değiştirmesiyle birlikte hayatınızda özellikle çok daha böyle uzak mesafeler, uzak alanlarda oturan kişilerle önemli diyaloglar, çok daha böyle hızlı gelişen durumlar ve bazı hani gizli fırsatlar, gizli bazı imkanlar da gündeme gelecek. Hani çok böyle çevrenizde paylaşmak istemeyeceğiniz ama size destek olacak kişiler söz konusu olabilir, durumlar söz konusu olabilir. Burada Uranüs'ün 2033 yılına kadar hayatınızda korkularınızla yüzleşip daha cesur, daha net ve kendinden emin bir şekilde ilerlemenizi sağlayacak bir alanda ilerliyor. Burada ruhsal anlamda büyük bir farkındalık yaşayacaksınız. Özellikle danışmanlık almak, terapiler görmek, hani daha böyle ruhsal anlamda rahatlamak, farkındalık yaşamak açısından önemli bir süreç ve rüyalarınızda çok önemli mesajlar toplayacaksınız. Rüyalarınızdaki bu mesajları değerlendirerek hayatınızda kimliğinizle bağlantılı hem önemli farkındalıklar hem de önemli rahatlamalar beraberinde geliyor olacak. Çok daha hani böyle gelişen teknoloji, yenilenen, durmadan güncellenen devrimsel gelişmeler hayatınızda sizi hani bu profesyonel hayatınızı ve genel olarak yaşamınızı idame ettirirken bir yakıt görevi görecek ve size destek olacak. Belki bazı yüklerinizi hafifletmenizi sağlayacak durumlar da ön plana çıkacaktır. Ve 2026 yılının yaz aylarına baktığımızda özellikle yaz ayları sürecine kadar, yani 30 Haziran tarihinde Jüpiter burç değiştiriyor. Bir kere 30 Haziran tarihine kadar şifalanmak açısından çok avantajlısınız. Tedaviler görebilirsiniz, iyileşebilirsiniz, imajınızı güçlendirebilirsiniz, yenileyebilirsiniz. Zaten genel anlamda çok daha göz önünde olacağınız bir 2026 yılı olacak. 30 Haziran'dan sonraki süreçte ise maddi anlamda öyle bir bereket var ki özellikle 2026 yılının belki en zengin olacak burçlarından bir tanesi sizsiniz.
Yani 30 Haziran'dan sonra Jüpiter'in burç değişimi ve bu noktada kaynaklarınızı büyütme etkisi, kaynaklarınızı geliştirme etkisi çok fazla ön plana çıkıyor. Kendi değerinizi ortaya sunuyor olacaksınız, ön plana çıkartıyor olacaksınız ve yeteneklerinizi çok verimli bir şekilde bunlardan faydalanmak açısından avantajlı olacağınız bir süreci beraberinde getiriyor olacak. Kalıcı yatırımlar yapabilirsiniz, ev alabilirsiniz, arsa alabilirsiniz. Hayatınızda size ilerleyen yıllarda destek sağlayacak önemli yatırımlarda bulunabilirsiniz. Onun dışında baktığımız zaman Ağustos ayı içerisinde gökyüzünde ay düğümleri de burç değiştiriyor. Zaten bu ay düğümlerinin burç değiştirmesiyle birlikte maddi anlamda durumlar çok daha hareketli hale gelecek. Yani ben açıkçası çok merak ediyorum. Bu videoyu eğer kaydederseniz önümüzdeki 2026 yılı ile birlikte yani Ağustos ayları içerisinde neler yaşıyorsunuz? Maddi anlamda ne gibi gelişmeler var? Gerçekten hani böyle baktığım zaman birçok farklı noktadan bereketleneceğinizi görüyorum. Ve tüm bunlar aslında size oldukça destekliyor. Hayatınızda isteklerinizi, hedeflerinizi gerçekleştirmek açısından avantajlı hale getiriyor. 12 Ağustos tarihinde yılın 3. tutulması, Aslan Burcu'nda güneş tutulması var. Burada kendi emeğinizin net bir şekilde karşılığını alacaksınız. Bir kere şunu unutmayın. Bu zamana kadar ki hani çok çalıştığınız, emek verdiğiniz, sorumluluk üstlendiniz ama tam istediğiniz karşılığı alamadınız diyelim. İşte artık tüm bu geri dönüşleri toplayacağınız bir güneş tutulması söz konusu olacak. 28 Ağustos tarihiyle birlikte yılın son ay tutulması, son tutulması gerçekleşiyor aslında. Bu tutulma haritanızda daha çok eğitim, inançlar, seyahat ve yolculuk halinde kaldığınız alanda gerçekleşiyor. Bu tutulmayla birlikte hayatınızda öğrenim gördüğünüz, belki uzmanlaştığınız bir konunun artık sonuna geliyorsunuz. Yani bir konuda eğitim alıyordunuz. Artık daha derinleşebilecek bir alan kalmadı. Bayağı master seviyesine geldiniz. Artık o saatten sonra buradaki ilerleme sürecini tamamlayıp farklı alanlarda deneyimler kazanma ve bu mevcut birikiminizi paylaşma sürecine geçmeye başlayacaksınız. Haliyle öğrenim süreciniz bir taraftan sonlanıyorken bir taraftan da seyahat, yolculuklar ve ulaşımla bağlantılı konularınızda da artık netleşme, sonuca varma ve aynı zamanda uzak mesafedeki kişilerle bağlantılar kurup ticari anlamda avantaj sağlama süreci söz konusu olacak. Burada özellikle şunu söyleyebilirim, hayatınıza anlam katmak açısından çok önemli bir farkındalık, çok önemli bir aslında bakış açısı da kazanacağınız bir ay tutulması olacak. Genel anlamda hani birçok konuyla bağlantılı ilk diyeceğiniz bir ay tutulması sizleri bekliyor olacak.
Ve 2026 yılının hani etkileri bitti mi, gündemleri bitti mi? Tabii ki hayır, devam ediyor. Özellikle sonbahar dönemi. Hani o kadar çok konuşulacak, o kadar önemli gelişmeler var ki 2026 yılının sonbaharında. Venüs Retrosu gerçekleşecek. Bu Venüs Retrosu özellikle hayatınızda ilişkilerinizi, aşk hayatınızı temelden etkileyecek. Bir kere şunu söyleyeyim. Hiç kimse insan doğası, insan nefsi, egosu diyeyim, kendinden çok üstte olan kişilerle aşk ve ilişki kuracak boyutta olgun kişiler çok az hayatta. Ve genel olarak 2026 yılında hem toplumsal konumunuzun yükselmesi, hem mesleki hayatınızdaki başarılar, hem hayatınızdaki genel anlamda başlatacağınız önemli gelişmeler o süreç içerisinde ilişkide olduğunuz kişileri egosal anlamda çok sarsacak. Ve bu durum ilişkilerde, flörtlerinizde ya da aşk hayatınızda bir zıtlaşmayı, gerginliği, kopmayı ve soğumayı getirebilir. Toksik duygular açığa çıkacak karşılıklı olarak, özellikle hani nedenini, niçinini anlamadığınız kıskançlıklar çıkabilir. Toksik bazı duygular ön plana çıkabilir. Çok daha böyle hem kendisi için hem sizin için yaralayıcı bazı sözler söz konusu olabilir. Aslında genel olarak ilişkilerinizde birazcık daha böyle hani kimliğiniz değişiyor, hayatınız değişiyor, ilişkileriniz aynı mı kalacak? Tabii ki kalmayacak. Önemli bir sınav verilecek. Bu evlilikler için de geçerli, aşk hayatınızda, flörtlerinizle bağlantılı da geçerli olacak. Genel anlamda önemli bir sınav süreci. Eğer ki ilişkiyi bu sürece kadar sağlıklı tamamlayabilirseniz ve 3 Ekim ila 15 Kasım tarihlerinde gerçekleşiyor bu Venüs Retrosu. Bu sürece kadar ilişkilerinizi hani Venüs Retrosu bitene kadar sağlıklı ilerletebilirseniz, toparlayabilirseniz, bir şeyleri yoluna koyabilirseniz daha sağlam temelleri oturur. Ama eğer ki bunu yapamazsanız bu noktada artık geri dönülemeyecek bir şekilde bir vedalaşma süreçleri söz konusu olur ki bu da aslında gerekiyorsa size aslında hayatınıza bir şekilde dahil olacak bir ayrılığı da getirebilir. Yani artık hayatınızda bazı kişilerin vizyonu dolmuştur, misyonu doldurmuştur ve bunlar artık hayatınızdan çıkıyor olacaktır. Bunlara da açık olmakta fayda var. Genel olarak 2026 yılı birçok açıdan sizleri ön plana çıkartıyor. Çok daha lider, çok daha göz önünde olacağınız kariyerinizle bağlantılı büyük bir inşa sürecini aktif hale getiriyor olacak. Ve 2026 yılı bittiğinde bir kere tamamıyla toplumsal konumunuz değişiyor. Hani nedir toplumsal konum? Örneğin siz ailenizin çocuğu olarak hani diyelim ki genç bir bireysiniz.
İşte Ayşe'nin kızı Fatma olmaktan çıkıp Fatma, iş sahibi Fatma ya da işte atıyorum şu meslekte başarı sahibi Fatma ya da artık evlenmiş bir Fatma olabilirsiniz. Ya burada tamamen örnek verdim. Aynı şeyi erkekler için de hani örneklendirebiliriz. Artık toplumsal anlamdaki konumunuz, statünüz tamamıyla değişiyor olacak ve dilerim hayırlı gelişmeler yaşarsınız. Bir kere ben 2026 yılının en şanslı burçları içerisinde sizleri görüyorum kesinlikle. Önümüzdeki yıl içerisinde hayatınıza rehberlik etmesi açısından danışmanlık almak isterseniz WhatsApp numaramı açıklama bölümüne bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki yıl yeni astroloji videolarıyla, yeni yorumlarla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.